Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırtasiyeden aldığım eşyaları göstereceğim. Öncelikle şöyle bir tane güzel bir suluk aldım. Bir tane böyle bir defter aldım. Şöyle. Renkli. Bir tane böyle bir defter aldım. Ayrı. Bir tane şöyle bir kedili aldım. Çok tatlı. Şöyle bu da kareli. Bir tane böyle aldım. Bundan iki tane aldım. Şöyle. Çizgili. Böyle. Demiştim zaten iki tane aldım diye. Şöyle bir tane resim defteri aldım. Bir tane böyle bir dosya aldım. Pembe rengi. Ee, içine yaptığım ödevleri koyacağım. İki tane böyle bir silgi aldım. Şimdi aşağıdakileri göstereyim. İki tane böyle bir şey aldım. Kurşun kalem aldım. İki tane tahta kalemi aldım. Cetvel aldım böyle. Birit aldım. İki tane bundan aldım pastel boya. Bir tane böyle bir şey aldım. Şey, keçeli kalem aldım. Böyle bir cüzdan aldım. Uçlu uç aldım. Ee, böyle uçlu kalemler aldım. yirmi dörtlü. Sulu boya aldım. Ataş aldım. Böyle bir tane makas aldım. Uçlu kalem ve silgi aldım. Ee, günlük gibi bir şey aldım böyle pazartesi falan. Defterime yapıştıracağım. İsmimi yazacağım şeyleri aldım. Bir de böyle bir çanta aldım. Çok tatlı. Şimdi size içindekileri göstereceğim. Böyle bir tane not defteri aldım. Ee, şuradaydı.
Böyle bir tane ayrı defter aldım kendime. Bir tane böyle kalemlik aldım. İçinde kalemlerim var. Şöyle. Ha, bu arada açkı da almıştım. Onu da göstereyim. Böyle silgi ve şey aldım. Kalem falan aldım. Şimdi de size şeyleri göstereceğim. Okul kıyafetlerimi göstereceğim. Bir tane böyle kış için, kışın böyle bir uzun tişört aldım kendime. Okul tişörtü. Şimdi böyle iki tane yok, bir tane galiba şey aldım. Pantolon aldım kendime, okul pantolonu. Şöyle hemen göstereyim size de. Şöyle. Bence çok güzel. Şunu koyalım bir yere. Dur. Bir tane de kısa kollu kaza, o, okul kazağı aldım. Bu kadar. Ee, bu arada şeyler de var. Oyuncaklarımı da aldım. Peluş falan. Şöyle. Bir tane böyle ayrı bir bebek aldım. Çok tatlı. Bir tane de bir tane de şöyle bir tane aldım. Çok tatlı. Neyse. Şimdi yarın görüşürüz. Bay bay.